Evet arkadaşlar, hepiniz Güncel Anket YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte on altı adet anketin ortalamasını Haziran ayında iki bin yirmi beş yılında yapılan on altı adet anketin ortalamasını beraber alacağız. Sonrasında ise Mayıs ayı ile Haziran ayının karşılaştırmasını yapacağız. Öncelikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, hepinizi çok seviyoruz. Uzun zamandır video atmıyorduk. Geri dönmeye çalışacağız. Şimdi başlayalım. Bakalım Mayıs ayından Haziran ayına hangi siyasi partinin oy oranı ne kadar değişmiş? Hangi siyasi parti oy oranını çok yükseltmiş? Bunlara beraber inceleyip bakacağız. Şimdi videomuza geçebiliriz. Şimdi başlıyoruz. Öncelikle Mayıs ayının anket ortalamasını beraber inceleyeceğiz. Sonrasında ise Haziran ayının anket ortalamasını inceleyeceğiz. En son olarak bir ay içerisinde oy ortalaması neler değişmiş, hangi partinin değişmiş, ne kadar değişmiş bunları hep beraber inceleyeceğiz. Öncelikle hangi araştırma şirketlerini dahil ettiğimizi yazalım. A L F araştırma, Area araştırma, Asal araştırma, Bulgu araştırma, Diyen araştırma, H B S, M A K, M L S, O R C, Özdemir, P R, Sonar, Temiz, TÜSİAR, Türkiye raporu ve Yöneylem araştırmanın Mayıs ayında anket ortalamasını sizinle paylaşıyorum. C H P yüzde otuz üç nokta dört ile birinci parti, AK Parti yüzde otuz nokta yedi ile ikinci parti, DEM Partisi yüzde sekiz nokta yedi ile üçüncü parti, M H P yüzde yedi buçuk, İYİ Parti yüzde beş nokta dört, Zafer Partisi yüzde dört nokta üç, Yeniden Refah Partisi üç nokta dört, Anahtar Parti yüzde bir nokta dokuz, Büyük Birlik Partisi yüzde bir nokta yedi, Y M P yüzde bir nokta altı, TİP Partisi yüzde bir nokta dört. Biliyorsunuz ki önceki anketlerde ben Anahtar Parti'yi tanımadığımı söylemiştim. Fakat, e, şu anda gündemde olan açıklamaları falan var. O yüzden ben de biraz biraz tanımaya başladım kendilerini. E, Y M P ve Büyük Birlik Partisi hakkında, e, çok bir duyumum yok şu an içerisinde. Şimdi geçelim Haziran ayında bakalım neler değişmiş, neler olmuş, bunları inceleyelim beraber. Haziran ayında on altı adet anketin ortalamasını sizinle paylaşıyorum şu anda. Bu anket firmaları A L F, Ankara Araştırma, Asal, Genar, Gezici, Gündemar, İVEM, M L S, Optimar, O R C, Özdemir, P R, Saros, Serar, Sonar ve Toplum Çalışmaları Enstitüsü olarak toplam on altı adet anketin ortalamasını Haziran ayında paylaşıyoruz sizinle. C H P yüzde otuz iki nokta yedi ile birinci parti, AK Parti yüzde otuz bir nokta üç ile ikinci parti, DEM Partisi yüzde dokuzda üçüncü parti, M H P yüzde sekiz nokta üç ile dördüncü parti, İYİ Parti yüzde dört nokta yedi, Zafer Partisi yüzde dört nokta bir, Yeniden Refah Partisi yüzde üç nokta dört, Anahtar Parti yüzde bir nokta dokuz, TİP Partisi yüzde bir nokta üç ve diğer partiler yüzde üç nokta dokuz görünüyor. Şimdi Mayıs ile Haziran ayının karşılaştırmasını size yapıyorum. Siz göremiyorsunuz belki ama ben hesaplayarak söyleyeceğim. Mayıs'ta C H P yüzde otuz üç nokta dört alırken C H P Haziran ayında yüzde otuz iki nokta yedi oy almış. Yani yüzde sıfır nokta yedilik bir oy kaybı gözüküyor C H P genelinde.
Bir ay içerisinde. A K P yüzde otuz nokta yedi alırken Mayıs'ta A K P yüzde otuz bir nokta üç alıyor şu anda. Yani A K P oy oranını arttırmış görünüyor. DEM Partisi yüzde sekiz nokta yediden yüzde dokuza çıkmış, oy oranını arttırmış. M H P yüzde yedi nokta beşten yüzde sekiz nokta üçe çıkmış, oy oranını arttırmış görünüyor. İYİ Parti beş nokta dörtten dört nokta yediye, Zafer Partisi dört nokta üçten dört nokta bire, Yeniden Refah Partisi yüzde üç nokta dörtten yüzde üç nokta dörtte sabit kalmış. Anahtar Partisi yüzde bir nokta dokuzda sabit devam etmekte. TİP Partisi yüzde bir nokta dörtten yüzde bir nokta üçe gerilemiş. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için gerçekten hepinize çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Yepyeni anketler için bize takip edebilirsiniz. Merak ettiğiniz anket sonuçlarını yorumlara yazabilirsiniz. Hepinizi çok seviyoruz. Sağlıcakla kalın.